Merhabalar. Bakış Acısı Podcast programının ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Berk.
Ben Deniz. Bu ve bundan sonraki bölümlerde bizce insanın şekillenmesindeki en önemli olgulardan biri olan bakış açılarının toplumda nasıl bakış açısı olarak ele alındığını irdeleyeceğiz. Her programda olacağı gibi bodoslama bir soruyla başlayalım Berk. O da onun bakış açısı diyerekten sonlandırdığımız diyaloglar senin için ne anlam ifade ediyor?
Bir sıyrılma. Konuyu uzatmamak için o da onun bakış açısı deyip olduğu gibi kabul etme.
Tam olarak bu bir kabul etme mi sence?
Çoğu zaman kabul etme olmasını istiyorum ama değil. Yani işin içinden çıkamıyorsa eğer karşısındakinde uzatmak istemiyorsa böyle sonlandırıyor olabilir.
Yani bir nevi anlayabileceği noktaları bile reddetmek gibi.
Evet. Senin için ne anlam ifade ediyor?
Bu bana bir nevi özgürleşmekten alıkoyan bir söylemmiş gibi geliyor.
Bunu biraz daha açar mısın?
Tabii şu şekilde açıklayabilirim sana bunu. Sadece bize ait olan bakış açılarında bir sınırlılık söz konusu ve ben ne kadar senin veya onun tarafından bakarsam o denli aslında ufkumu açmış oluyorum. Ve ufkum açıldıkça bir özgürleşme söz konusu oluyor benim için. Bunun tersi durumunda da kendi algı sınırlarıma takılı kalmış oluyorum. Bu benim için de bir nevi özgürleşme eyleminden uzak bir şey oluyor.
Anladım. Evet.
Anlatabildim mi? Açıklayıcı olabildim mi?
Evet. Yani bunu söyleyen bir insan ister istemez kendine bir at gözlüğü takıyor diyebiliriz. Ama bazen de karşımıza öyle insanlar çıkıyor ki Deniz. Veya öyle durumlarda kalıyoruz ki. En azından benim bunu yaşadığım zamanlar oluyor. Bu cümleyi söylüyorum. Ve algıyı kapatıyorum. Yani bunu yapmamaya çalışıyorum çoğu zaman. Bazen yapabiliyorum, bazen de yapamıyorum.
Aslında senin de o at gözlüğünü taktığın zamanlar var oluyor ve onlar senin için bir kaçış olmuyor mu?
Evet, çoğu zaman bir kaçış oluyor. Sence bunun en büyük sebebi ne olabilir? Yani bunu sorarken şunu düşündüm. O yüzden sordum. İnsanın birey olmasına kadar ailesiyle geçirdiği süredeki edindiği o bakış açısı belki de bunun en büyük sebebi olabilir. Sence?
Yani belki de farklı bakış açılarından bakarak bir şeyler toplamak bizi daha da geliştiren, kendi düşünce dünyamızda özgün kılan bir eylem. Ama sanki arka taraflarda şöyle bir yer var. Benim düşünce dünyamdan uzak düşünceleri dinlerken toplumsal yargılardan ötürü benden ayrışan bir düşünceye sempatik bir yaklaşımım sanki benim sahip olduğum bakış açısında bir körelmeye sebep olacakmış gibi geliyor zaman zaman. Yani mesela olabildiğince farklı perspektiflerden bakmaya çalışıyorum. Ama bazı taraflar ya da bazı Yani bazı insanlar var ki beni o taraftan bakmaya fazlasıyla alıkoyuyor. Ve bunun bence temelinde yatan sebep, kendimden bu çıkarımda bulunaraktan az önce söylemi yaptım, bir korku. Yani sanki ben olmaktan çıkacakmışım gibi. Düşüncelerimde de aslında bunun tam tersini savunuyorum. Yani kısaca kendime paradoksal bir çelişkinin içine atıyorum diyebilirim.
Evet, aslında benliğimizi bir sarmal olarak da düşünebiliriz. Sarmalın başlangıcı olan nokta ilerlemeye devam ettikçe büyük bir çember haline alıyor. Ama biraz uzaklaşıp tekrar baktığımızda yine noktalı olarak görüyoruz sarmalı. Ve bunu bir hatırlatıcı olarak kullanırsak bahsettiğim çelişkiyi unutup benliğimizin değişimine karşı o korkuyu hissetmeyiz.
İyi bir örneklendirmeydi. Yani sarmaldan örnek vermem beni benden aldı, vurdu. Yani kısacası bu örneği beynime kazısam iyi olacak ama tek bir şey düzeltmek istiyorum. Dedin ya benliğimizin değişimine karşı yani o korkuyu hissetmemeliyiz bu sebeple. Yani orada değişimin yerine çemberleşen sarmal örneğine uygun olarak genişletmek desek sanki kulağa daha doğru geliyor. Yani evet bu da bir değişim ama bunu direkt bir değişim olarak adlandırdığımızda az önce bahsettiğim o korkuyu yaratabiliyor. Yani çünkü sahip olduğumuz bakış açısından benlik durumundan sıyrılıp başkalaşabilme ihtimalimiz ürkütücü gelen zaten. Az önceki soruna ilaveten şunu da eklemek istiyorum. Sebepleri dediğin gibi bulunduğumuz aile, çevre, yani var olduğumuz toplum da bize çok fazla olduğumuz kişi, yani bize öğretilen ailemizin dayattığı kişi olarak bakış açılarında kalma zorunluluğunu hissettiriyor. Ve farklı bakış açılarından baktıkça bunlardan daha da sıyrılmış oluyoruz. Daha özgün bir yere taşınıyoruz yani. Ve bizim için korkutucu olmayan ama bulunduğumuz çevre için korkutucu olan bir şey. İstemsizce onlar için korkutucu olan bu süreç arka taraflarda bizim için de korkutucu olan bir noktaya taşınıyor. İşte o yüzden değişim olarak değil de öncelikli olarak ufkumuzu genişletmek olarak tanımlamak daha doğru bir ifademiş gibi geliyor. Yani en azından daha istekli, daha atılgan bir taraf yaratıyor.
Evet, değişimdense genişlemeyi kullanmak daha istekli bir taraf yaratır. Çünkü kaybedecekleri bir şey olduğunu düşündürtmez. İşte bir kelime bile çok fazla önem taşıyor aslında.
Yani. Ya elbette çünkü zihnimizi tasarlayan şey zaten kelimeler. Kelimelerin zihnimizde yer ettiği anlamı bizi oradan oraya sürükleyecek ya da olduğumuz yerde saydırmaya devam edecek iki uç. Kelimelerin var olduğu anlamıyla algıladığımızı düşünmüyorum çoğu zaman. Toplumdaki yeriyle algılıyoruz ve kendimizi çok fazla sığlaştırıyoruz bu noktada. Yani bence böyle.
Bir bakıma zaten biz bu programı yaparken kendi bakış açılarımızı da ele almaya çalışıyoruz. Başka bir yerinden bakabilir miyim? Genişletebilir miyim? Nasıl yaparım bunu? Bu sorularda bir kısmen cevap arıyoruz yani.
Yani olabildiğince renklendirmeye çalışıyoruz kendimizi. Yani bir gün bunu sağlarsak kendimiz adına eminim ki birçok kişiye de o rengi bulaştırabiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bakış Acısı Instagram hesabının ilk gönderisinde yazdığımızı dinleyen okumuşsundur diye ümit ediyorum. Eğer okumadıysan girip bir bakmanı isterim. Ve şunu merak ediyorum. Bu bölüme tıklarken Bakış Acısı Podcast diye orada ilk okuduğunda ne düşündü acaba? Bakış açısı ona neyi hissettirdi? Bunu da merak ediyorum.
Geri dönüşlerinizi bekliyoruz o zaman. Ayrıca bakış açısından bakış acısına hızlı geçişin de kaçmadı belki.
<laughs>
Yani <laughs> dilimiz güzel sürüşüyor.
O oluyor bazen.
İşte tam olarak böyle bir ince nokta.
Evet, kesinlikle böyle bir ince bir nokta yani. Bir de yani toplumda şimdi birçok yargı var. Biz farkında olsak da olmasak da. Ya bu yargılar bizi bakış açısından çıkartıp bakış acısına sahip olmaya zorluyormuş gibi hissediyorum çoğu zaman. Yani bizce bakış acısı neyi ifade ediyor?
Evet.
Biraz bundan bahsedelim mi?
Az önceki serzenişinin üzerinden açıklayayım. Yani açıklayabilirim. Bakış açısı bize ne hissettirdiğini. Toplumumuzdaki yargıların bir pozitif algısı var, bir de negatif olan taraf. Yani ve buna sığınan çok fazla kelimeler var algımızda. Bu kelimeleri duyumsadığımızda baktığımız taraf genellikle bakış acısı oluyor. Ve algılama durumundan bizi uzaklaştırdığını düşünüyorum.
Çok fazla kelime var dedin ya mesela o bahsettiğimiz yargılardan. En çok karşılaştığımız veya en belirgin olan hangisi olabilir Deniz?
Yani kendimi daha iyi açıklayabilmem için gayet iyi bir soru. Teşekkürler bu soru için Berk. İleriki bölüm konumuzdan bir spoiler olaraktan bir cevap vereyim. Bencillik. Daha detaylı değineceğiz dinleyen. Fakat ben şimdilik birazcık bahsedeyim size. Bencilce gerçekleşen bir olay örgüsü gördüğümüzde bencilliğe karşı olan algımızdan ötürü, yani bakış açımızdan ötürü direkt negatif bir algı yaratıyor. Ama bencillik insanı birey yapan benlik unsuru. Birey olabileceğimiz en keskin taraf. Yani demem o ki insan bencil olabilmeli ki kendi varlığını ortaya koyabilsin ve bunu söylediğimde bile eminim birçok insan bunu çokça negatif bir yerde algılıyor. İşte onların bakış açısından baktıkları için negatif bir anlamda yer ediyor. Yani birkaç cümle daha söylemeliyim ki onu bakış açısına çevirebileyim.
Kesinlikle. Yani bencillik kelimesi her duyulduğunda böyle arkasından bir şeyler söylenmeden ilk başta negatif bir şey olarak geliyor akla. Ama bir genişletilse bencilliğin insan için ne kadar gerekli olduğu, özellikle öz saygı için mesela. Orada ince bir çizgi oldu.
Hı hı.
Yani bunlar hiç düşünülmüyor tabii.
Yani çünkü direkt o algıdaki negatifliğe sığınıp dinlemeye devam ediyoruz ve bu şekilde algıladığımızda devamında pozitif algı uyandıracak cümleler gelse de Negatifliği nötrlemek için var oluyor genelde o taraf. Ve onun çabasını veriyor anlatan kişi. Direkt nötr olarak bakamıyoruz. Çünkü ters bir algı var ortada ve geriye kalan bütün cümleler bunu yıkmanın uğraşını veriyor. Halbuki bakış açısından baksak, nötrleşebilsek biraz algımızda bir şeyler katabilecek şekilde algılamaya başlarız.
Evet. Yani bunu yapmak ne kadar kolay, ne kadar zor tartışılır ama her insanın biraz onun nötrlüğe ulaşmaya çabalaması lazım.
Bize öğretilen algıları yıkmamız o kadar kolay bir şey değil. Çünkü bizden önce var olan şeyler bunlar. Ama birazcık daha bunun üzerine düşünmek, sonrasında biraz daha eyleme dökmeye başlayınca kolay veya zor olması çok göz ardı edilebilecek bir duruma geliyor. Birazcık daha özgürleşebilmeyi ortaya koyuyor aslında. Tam toplayamadım ama bence gayet anlaşılabilir şu an.
Anlaşılmıştır diye düşünüyorum ya.
Bitirmeden bir şey daha sormak istiyorum sana Berk. Mesela senden çok ters, ayrı taraflardan bakan insanlara yaklaşımın ne şekilde? Yani onları nasıl ele alıyorsun?
İki türlü cevap vereceğim buna. Yani çünkü benim için insandan insana değişiyor bu. Bakış açımın hiç uyuşmadığı bir insanla karşılaştığımda eğer onda şunu görebiliyorsam, tamam çok farklı düşünüyoruz, çok farklı yerlerdeyiz kafa olarak. Karşımdaki insanın bir anlama isteği varsa eğer bunu görebiliyorsam, belki yine uyuşmayacak olsa da konuştuğumuz şeyler, yine de orada bir çaba görüyorsam bundan çok keyif alabiliyorum. Bu benim için bir sıkıntı yaratmıyor. Ama bir de bunun başka bir versiyonu var. Belki tamamen uyuşacağız ama öyle bir kapatmış ki karşımdaki kendini, iletişim dahi kuramıyorsam, gerçi yani en azından ben kuramıyorum, kurabilecek olsam da öyle bir mevzu var. Ya bunun için işte o karşımdakinde bir istek, bir çaba, bir şey görmem lazım.
O kuramadığın durumda, o insanla bulunduğun ortamda nasıl şekillenmeye başlıyorsun?
<laughs> İşte o zaman da o da onun bakış açısı deyip geçiyorum işte.
Ya aslında bir nevi benim anlatmaya çalıştığım şey tam da bu. Son olarak bu haftanın denemesini okuyup bu bölümü bitirelim mi Berk?
Tabii. Mutlak olan şeyin ötesinde, hiçliğin ortasında ve dahi kendisinde, ikinin ancak bir ettiği, ardından yok olduğu ve insanda var olduğu hakikatinde bir ben var. Kelimelerin anlamlardan uzak olduğu bu yerde tamamlıktan, kendim için değilsem kim benim için olacak? Yalnız kendim içinsem ben neyim? Ve şimdi değilse ne zaman? Gökte üç kapı açıldı. Biri anlatana, biri anlayana, diğeri de bütün iyi insanlara. Anlatan ve anlayan bilmenin yükünü sırtlayıp sonsuz açılan kapılardan geçti.
Bu deneme için canım arkadaşım İmran'a teşekkürler. Ayrıca sana da teşekkürler dinleyen. İleriki bölümlerde görüşmek üzere.
Vakit ayırdığın için teşekkürler dinleyen. Kendine güzel bak.